Arkadaşlar birlikte bir videomuz yine arkadaşlar. Şöyle ben bu taraftan bir kestirme yolu yapacağım. Ya bunlar çıkar. Evet, şöyle koşalım. Arka önüne adam istemedim. Evet, kulesini aldım. Öldürelim adamları.
First blood.
Aldım, ben aldım. Aldım. Ölmesin ben. Gelen var mı? Varmış. Şimdi arkamızda bize ani yapıyormuş. Bu da var. Gördüm. Ah. Biraz öldürdüm.
Double kill. Triple kill.
Ben öldürecektim onu aga ya. Ne yaptınız bir şimdi şu an? Oh ben. Evet, en sevdiğim silah budur. Bu silahla ben yüzde yüz alırım oyunu. Ben sanırım aldım. Ben Allah şükür. Bayrak yaptığını ağlarım bayrağı. Haydi Türkiye bayrağı. Bayrağımızı çaktık. Türkiye'mizin milli bayrağı. Nasıl? Çok büyük. Bunlarla alırım seni.
First blood.
Thanks.
Ya niye koyuyor? Senin Max'in amına.
Double kill.
Evet, görürüz aldım ben maç. Alırım koçum dedim, aldım. Evet, şöyle alayım benim silahımı. Evet, son yapayım şöyle. Yine arkadaşlar güncellemede biraz özellikle geldi. Hatta bak şu yeşil renkli mor falan onlar yoktu. Yeni geldi gördüğünüz üzere. Sonrasında seri yükseltmeler var ya maksimum. Onlar da yeni geldi demek yoktu. Ama güzel olmuş ya, sevdim ben böyle.
Sesim az geliyordu. Şöyle kısayım az. Bir tane arkadaş sesim az geliyor dedi de.
First blood.
Ben seni... Avradını sikeyim seni.
Double kill.
Ben de soğana koymuş ya. Ben kuracak olsa şimdi. Alacağım kardeşim.
Double kill.
Arkadaş öleceğim. Alanda da kalacağım zaten. Alan posttan çok güzel atmış böyle. Belli zaten öleceğim. Alanda geçemiyorum. Aferin bana, çaktım bayrağımızı. Bu arada bir tane daha şuraya çaksaydım abi. Ben yıkabilir miyim acaba? Tamam, içinden geç. İçinden geçebiliyorum sadece. Türk bayrağını yıkamıyormuşuz. <laughs> Bir şey olmaz da. Yıkamıyoruz. Şöyle bir al kurşunu, ilk kurşunu sıkarım.
First blood.
Tamam. Bir dakika alacağım hemen şeyini. Arkadaşlar ölmeyin. Ben böyle istemiyorum.
Double kill.
Al bacım.
Triple kill.
Al bacım görürsün. Evet. Evet, oldu. Çok kolay. Bir dakika. Bir dakika desin. Ah, yükseltmeyi alamadık ya.
Koş bakayım. Alayım silahımı. Sayasmıyormuş ama. Bunlar gelecek. Abi bir şey abi gelecek. Bilmiyorum. Şerefsiz, senin kafan görünmüyor. Boştan kurtulacağım vallahi billahi. Sağdan teşekkür. Allah'ımız teşekkür.
Thanks.
Evet, çok teşekkür. Ama bu sefer
First blood.
Help me! Help me!
Double kill.
Help me!
Ace!
Adam bombayla oyunu aldı. Helal olsun. Adam bombayla oyunu aldı. <laughs> Zaten bomba zaten yanına geçtim, direkt öldürücü bomba. Almış abi. Gümüşten neye döndük? Uy, altın olduk. Altın gitti. Altınım nihayet. Geçen de altınım zaten. Kabul ediyorum kardeşim. Altın eş yapmış. Öldüm. altı, on iki, on sekiz, dört, sekiz, on iki. iki de bir de on, altı, on iki, on sekiz, on dokuz. on dokuz. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Alo.